Bütün matematik sorularını çözmüşsün.
Evet, kolaydı benim için.
Allah Allah, sen 2 kere 2'yi söyleyemezsin.
Sen beni başka birisiyle mi karıştırıyorsun?
Hı hı, eski Memo'yla. Ne oldu?
Dur bir dakika. Nerede miyavlıyor bu?
Yukarıda bak.
Şunu tutar mısın?
Dikkat et. Gel buraya. Aa! Memo, Memo iyi misin?
Dede?
Ne dedesi ya Memo?
Can Bey, unutmuyoruz. Bir beyefendi her an bakımlı, şık ve temiz olmalı.
Pis mi temiz mi o su bilmiyorum ama üzerime boca ettiler.
Altan. Şahmat.
Aferin. Bayağı geliştirmişsin oyunu.
Baba?
Baba mı? Ne babası Memo? Altan kim ya? Konuşsana Memo.
Ben Memo değilim.
Sen iyice kafayı yedin ha.
Benim adım Can.
Ya ne diyorsun Memo? Can kim ya?
Babamlar beni çok merak etmiştir. Benim gitmem lazım.
Nereye?
Evime, dedemin yanına.
Nereye Memo? Senin deden yok ki. Memo!
Hadi bakalım Osman Efendi, hayırlı işler. Ay seni.
Buyurun.
Merhaba. Tesisatınıza bakmaya geldiydim.
Ben kimseyi çağırmadım.
Dur kızım ya. Tanımadın mı beni ya?
Osman?
Az daha bağıraydım bari, aşağı mahalle duymadı ya.
Bu halin ne?
İçeride anlatayım ben sana. Gel kız.
Ya Osman bir acayip olmuşsun ya, böyle bıyık falan.
Ne yapayım yavrum? Baban yüzünden böyle şekilden şekile giriyoruz işte. Gel sana bir sarılayım.
Olmaz Osman.
Niye ya?
Ya böyle kimse yok falan, bir garip oldum.
Ha. Neyse. Zaten bir iki güne karım olacaksın artık.
Nasıl yani?
Evet. Yıldırım hikaye yapacağız. Çabuk kimliğini ver.
Yıldırım nikahı mı?
Evet. Ya ne yapalım, bu köprüden önce son çıkışımız yani. Hadi ver kimliği.
Tamam şaşırdım ben. Hemen oluyor muymuş ki o işler?
Vallahi bir iki güne olacak işte. Ondan sonra da ne Mahmut ne de başkası bize engel olabilir. Evleniyoruz yavrum. Oo!
Ya Osman çok tuhafsın ya, böyle başka biri gibi.
Ne demek kız başka biri?
Ya çıkar şu bıyığı hadi.
Kızım sen vitrine değil, iklime bak.
Osman!
Ne oluyor ya?
Babamın telefonu evde unutmuş.
Vay senin babanın telefonun da yani, baban kendisi yokken telefonu olay yaratıyor ya. Nasıl bir adammış bu kardeşim? Kim arıyormuş?
Sana ne, kim arıyorsa arıyor, hadi gitsene git.
Dur, dur ya, nereye gidiyorsun?
Ya git hadi Osman.
Ya dur 2 dakika tam bir şey yaparız.
Hadi Osman hadi ya.
Ya Allah'ını seversen 2 dakika.
Of, hadi. Ya hadi hadi.
Ne olur. Dur ya, dur kızım şey yapma bir kere.
Hadi. Baba!
Bu kim?
Tesisatçı.
Merhaba. Tesisatınıza bakmaya geldim de.
Mutfağın lavabosu şey olmuştu da tıkanmıştı. Abi sağ olsun halletti.
İyi de kızım niye bana haber vermiyorsun? Böyle yalnız başına. Ne kadar borcumuz?
50 lira yeterli.
Çok yaşa, çok yaşa.
Sağ ol sen de gel.
Lan!
Osman!
Lan! Gel lan buraya. Aç ulan kapıyı! Aç! Osman! Lan ölüm benim elimden olacak lan. Osman!
Anam, bu niye burada? Asım abi, ben bir arkadaşımı gördüm, hemen geliyorum.
Can Bey nereye?
Ne işin var lan senin burada? Burası benim evim. Her şeyi hatırlıyorum. İyi, senin kafa yerine gelmiş. Neyse, hadi gidelim. Bizi burada çok görmesinler. Niye? Nereye? Ya Asım geliyor, hadi çabuk parka.
Ne demek kızım dedeme gideceğim?
Öyle dedi vallahi, sonra da koştu gitti.
Allah Allah, dede ne ya?
Ben Memo değilim de demiş.
Ay ne oluyor bu çocuğa Perihan?
Ay aman Melek sen de. Vardır bir numarası gene. Dayısı kılıklı ne olacak?
Hop millet ben geldim.
Ah iti al çomağı hazırla.
Soyadı Demir, adı Yaren, baba adı Mahmut, ana adı Müzeyyen. Evleniyorum sonunda. Erdik muradımıza be. Hoppa!
Oyun bitti desene. Evli evine, köylü köyüne. Evet. Ben de çok özledim babamı, dedemi. Ben de annemi. Burnumda tutuyor. Dayımı, ninemi. Ama ben onları da çok özleyeceğim. Ben de. Ama en çok dedeni. Baban da harbi kıyak adam ha, söyleyeyim. Kıymetini bil. Yani çok özlersek değişebiliriz. Yani sonuçta kimse bilmiyor. Evet, yapar mıyız gerçekten? Tabii oğlum, hem de çok kıyak olur. Evet, olur. Asım abi geliyor. Bakayım.
Can Bey. Küçük Bey neredesiniz? Çok korkuttunuz beni.
Ya buradayım işte.
Hemen eve gitmeliyiz. Bir daha böyle kaçmayın lütfen.
Tamam, kaçmam.
Nerede kaldı bu çocuk ya?
Aman gelir o, gelir şimdi.
Ya çok acıtacak beni ya. Anne yapmasak mı bunu?
Başka türlü olmaz, her tarafını iltihap kaplamış. Anca dağılıyor.
Ay, yaktım yanıyorum.
Acıdı mı, çok mu acıyor?
Yok hiç acımadı. Niye acısın?
Hadi. Hadi. Bismillah.
Ay, yetti anne yetti. Mahmut Allah belanı versin Mahmut. Aa, su mu döksek üstüne ne yapsak?
Dayan ablam dayan. Getireyim mi su, sen iç.
Su dökün üstüne. Ay.
Hadi geçmiş olsun hadi.
Tövbe yarabbi ya. Ne yapsam ben, biraz havalandırsak mı biraz ya? Cayır cayır yanıyor.